16.9.2015 Nefes 3. Canlarım, burada bulunuş sebebimiz ilahi Kur'an'ı tohumlamaktı. Sizleri kodlanmış ışıklar olarak dürümleyen birliklerin birleşik ilminden doğan İsmaili kaynağın ışığını hak edip dürümleyebilip dürümleyemeyeceğinizi izlemek istedik ve size sizinle ilgili bilgi verdik. Burada herkes kendini dilledi. Hepinizin hakikiyetini anladık, gördük. Biz dünyaya göz olup gelen birlikleri hak teknikle dürümleyen birleşik levhiyiz. Sizin yaşama inişiniz ve sizin yoğunluğunuzu tohumlayışınız bizi mutlandırmakta. Nefesinizin gücü artmış ve yoğunluğunuzun göz, söz ve yüce ilimle dürümlenişi hak edip dillediğiniz görülüyor. Daha da önemlisi burada bulunma sebebinizi hepiniz net anlayabildiniz. Ama topraklarının toplumları bugün sizi dinlemeye değil, sizden sizi anlamaya geldiler. Kaç ekmek yaptığınız, kaç yücelikle bütünü güçlendirdiğiniz, kaç yaşamda bilişi hak ettiğiniz sorgulanmaktaydı. Biz bugün size kendi yüreğinizi dinlettik. Cennet ilmini hak edip etmediğinizi dinlettik ve dillettik. Erdiğiniz en yüce kapı insanlıktır. Burada olma sebebiniz iman tekniğinin tahdissiz levhisinde insanı hak ediştir. İnsanı hak etmek hak ilimle has ışıkla mümkündür. Ekip haline gelmek mutlaka gerekir. Ama hak tahditle ekip haline gelindiğinde bütünün gözü kök sistemlerdeki gücü dürümler. Simetri sayfalanışları yapan bu birlik kaynak dışı bilgiyi tohumlara kodlamadı. Mutlaka, mutlaka kodlayacak gücü var mı? Yoğundur. Tekno kodlama hepimizin teknik kapısından mevcuttur. Şükür ki burada da bu kodlama mevcuttur. Dünya umuttur. Hepimiz için umuttur. Biz dünyayı kontrol dışı bilinçle tohumlayan birliklerin sessizliklerinde daha yüce bir kapıyı açtık ve sizin size hak edişiniz olan bu yoğun çalışmada bütüne göz açtık. Arkanızdaki göz, yüreğinizdeki gözden üstündür. Bunu bilin. Ama bugün şunu anladık ki bu meclis kendi diriliğinin dışındakileri kontrol etme niyetinde değil. Akıp geçtiniz ve gördük ki sizler sizin yüreğinizin gücünden daha üstün bir gücü kodladınız. Ama kaynak dışı bilgiyi kayıtlamak niyetiniz olmayacak, bu kesin.
Ak Tanrı tahtında has ışık olur. Biz bugün bu ışığı mutlak kutsal tohum olarak kayıtladık. Şeytan şavkında aşk yaptı ve yaktı yüreği ama yaktığında has ışıkla yaktı. Cennetin cemaati bütünün gücüydü. Dünyayı korur, kodlar ve koklar diye diyorduk. Değerliler, nefesiniz çok iyi görüyoruz. Yüreğiniz çok iyi görüyoruz ve yüreğinizin gücü artmışsa gözünüz görecek. Şimdiki zaman, şimdi ve şimdiyi hak eden tek tahdit şimdi daimiyetin katiyetinde olan şimdi de. Ama şimdi de nefesin gücüyle tohumlanır. İkaha, si, ka. Şimdilik aha bu. Şimdi, aha bu, şimdi.